Naber? Ben Klate. Karlar ülkesine hepiniz hoş geldiniz. Neyse, hoş geldiniz işte. Hayatta Kalma serimizin 39. bölümüne. Aslında şair olmalıymışım biliyorsunuz değil mi? Şimdi bunu nasıl yaptığımı merak ediyorsunuz. Nasıl yaptığımı da biliyorsunuz. Oğlum o zaman cevabını bildiğiniz soruyu niye soruyorsunuz? Bu ahırı geçen bölümde göstermemiştim. Bunun içinde bir deli dana var. Hayır, gerçekten deli dana var. Hayır, Klate deyimi olan deli dana değil, gerçekten adı deli dana. Diğer inek nasıl öldü bilmiyorum. Ben de kaybolmasın diye bunu böyle ahırın içine aldım. Sonra nasıl kar yağdığına gelecek olursak o kadar güzel yağdı ki. İyi de abi burası yağmur ormanı değil mi? Nasıl kar yağdı? İsterse mangrove ormanı olsun. Değil mi deli dana? Adamın bir ahırı var. Dünyanın en küçük creeper farmına bakıyor. Sizin dünyanın en küçük creeper farmına bakan yatak odalı pencereniz var mı? Olamaz çünkü dünyanın en küçük creeper farmından dünyada sadece bir tane var. Ben burayı niye böyle bırakmışım? Yanlışlıkla kırmış mıyım ki acaba bir şeye vurmaya çalışırken? O zaman şöyle bir tane merdiven koysam biraz çıkıntılı güzel durur mu? Hayır, köşede güzel durmadı. Bunu biraz ileri alalım. O ileridekini buraya koyalım. Evet Deli Dana, ben de öyle yaptım. Şimdi bugün Glow Squid getireceğiz ama ondan önce hadi size biraz etrafı göstereyim. İlk defa kar yağan yağmur ormanı görüyorsunuz biliyorum. Başka yerde göremezsiniz çünkü. Hansel'le Gretel eğer nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız öğrenemezsiniz diyor. Şu arı yuvasının girişindeki yapraklar çok güzel gözüküyor böyle karlı olunca. Podzol çektiyse dikkatinizi nasıl yaptığımı anlamışsınızdır belki. Ben yokken burada tipi falan olmuş herhalde çünkü baksanıza arı yuvasının içine kadar kar girmiş. Evet ve kış geldiği için arılar gündüz de uyuyor. Ya da buradaki arıların hepsi adayı terk etti. Bakın buraya bile kar yağmış. Hayırları nasıl yaptığımı söylemeyeceğim de kutu kutu pense mi oynuyorsunuz oğlum, önümden çekilsenize. Neyse hali bunu yiyebilirsin. Larry öyle sana da vermek isterdim ama hizmette sınır var. Öyle hizmet sınırsız değil. Nasıl yaptığımı söylemeyeceğim, merak edin. Hayır küçük Steven, tabii ki de her tarafa kar getirmedim. Manyak manyak konuşma, erir zaten burada. Şimdi hızlı olacağım. Ne kadar hızlı olabilirsem o kadar hızlı olacağım. Glow Squid getirmek için bana biraz destek bloğu gerekiyor. Şuradan bana biraz taş versen. Geçen bölümdeki Glow Squid kaçırma tecrübeme dayanarak Glow Squid'i kayığa bindiremiyorduk. Kayışla bağlayamadığımıza göre o zaman suyun altından vagonla getireceğiz. Bunun için demir yolu hattı çekmem gerekiyor. Bu hunili vagonu kırdığım zaman içindeki huni düşecek mi? Yoksa tekrar vagon yapmam gerekecek mi? Denemek bedava. Evet, tekrar vagon yapmam gerekiyormuş. Demir, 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 demir. Hayır abi geçtim diyebilirsin de burada da yok ki zaten. 28 tane, evet çok fazla. Ama adam olana yeter. Buraya fener kurmayacağız sonuçta. Peki ne kadar çubuğum var? Evet tabii ki çok fazla. Peki senle ne kadar şey yapabilirim? Evet, senle bu kadar şey yapabilirmişim. Evet bu arada çok fazla. Ama adam olana yeter.
Abi senin videoların neden 200-300 izleniyor?
Adam olana yeter.
Küçük Steven, ben ne dedim? Ne dedim ben? Ben ne dedim? Ben başka bir şey mi dedim? Ben de aynısını dedim. Eğer havaya dikkatli bakarsanız kar tanelerini görebilirsiniz. Hayır küçük Steven, sana demedim. Sen kar tanesi değilsin. Sen bir tanesin. Evet, aslında kar taneleri de birbirinden farklı oluyor. Bakın hemen boğulmuş var. Neden boğulmuş var? Çünkü işimiz yok. İşimiz olsaydı burada bir tane boğulmuş olmazdı değil mi küçük Steven? Şuradaki yatakta uyuyunca güneş doğar doğmaz bir tane Iron Golem spawn oluyordu. Hemen spawn olsun da biraz daha ray yapalım. Oğlum ne yapıyorsun lan? Hareket mi yapıyorsun? O arada siz de videoyu şey yapın. Hadi sahne geçişi koymuyorum, bekliyorum. Videoyu şey yapın. Eskiden burası çalışmayan bir demir farmıydı. Ama artık resmi olarak bir demir farmı değil. Köylüler kaçmış. Küçük Steven, ben iyi bu videoları falan çekerken seni kaçırmıyorum. Küçük Steven, bu espriyi anlasınlar bir kere de sen anlayacaksın değil mi? Aslında esprinin kendisi sensin, sen anlamasan da olur. Küçük Steven, suyun altına bile kar yağmış lan. Dedelerin anlattığı hikayeler gibi oldu. Eskiden 100 metre kar yağarmış. Küçük Steven, bizim köye bu kadar kar yağmıyor şimdi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Demir farmından hayır gelmedi. Ben de burada küçük bir delik buldum. Aa, delik değilmiş. O zaman deliği ben kendim açarım. Buradan madene ineceğiz. Sonra biraz demir bulmam lazım. Biraz bulsak yeter. Adam olana yetecek kadar. Yani ne kadar bulmamız gerekiyor? Hani benim videoyu çalan birisi var diye Only Gia. İşte onun adamlığı kadar bulsak yeter. Hemen bulduk. Oğlum Gia, adam değil misin lan yoksa? Hemen fırına attım. Bunlar erisin. Şalteri yukarı kaldır. Fırın paketini, meşale paketini, tekstür pack falan sormayın bana bir daha. Hepsinin videosunu çektim. Bir daha tekstür pack demeyin. Hatta siz bir daha hiçbir şey demeyin. Yorum da yapmayın. Bu videoya herkes dislike atabilir mi? Videoyu beğenmeyin. Oğlum mayak mayak konuşmayın lan. Dilim falan sürçmedi. Videoyu beğenmeyin. Zaten bir şey kazanmıyorum. En fazla ne kaybedebilirim ki? Belki dünyanın en çok dislike alan videosu diye keşfete düşeriz. Ve bu arada Only'ciye adamlıklarınla vagon yaptık. Şimdi vagondaki adamlığını göreceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın da göremeyeceğiz adamlık falan. Çünkü korsan gözle bile baksanız gözükmüyor. Oğlum anlamanız için kaç kere söylemem gerekiyor. Bu videoyu beğenmeyin. Şimdi 100 tane de su iksiri yapmam gerekiyor suyun altında nefes almak için. O yüzden 3 tane kızıl taşı tozu gerekiyor. Balon balığı, kirpi balığı, kirpi balığı burada. Adam olana 9 tane yeter. Şimdi bir kontrol yapalım. Ne aldık ne almadık. Çalışma masası aldım, yatak aldım. İsim vermek için isim etiketi aldım. Kovam, çakmak, makas bunlar zaten var. Her şeyimiz tamam. Heimdall. Şimdi burada Glow Squid bulabilirsek çok iyi. Bulamazsak çok kötü. Bu arada bu videoyu beğenmeyin. İlla 8 bacaklı mı olacak? Normal ahtopat var işte. Şimdi size çok eski bir espri yapacağım. Bakın burada bir Glow Squid sürüsü var. Bunu anlamanız için Furkan Kılıç falan olmanız gerekiyor. Aha buldum. Yuppi. Şimdi Heimdall hemen benim rayımı veriyorsun. Vagonu da ver. Su iksirini de iç.
Şimdi sizi zemine nasıl yaklaştırabilirim? Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel parlıyorsunuz. Çocuğum istersen gözüme gir. Hah, seni seçtim Pikachu. Seni yakalayıp götüreceğiz. Ama çok hızlı yapmıştım. Vurma kutucuğun o kadar küçük olamaz. Niye yakalanmadın sen? İkinci Glow Squid yakalama yöntemi deneme 2. Onun bu da mı başarısız lan? Dostum ben sana ne güzel Marmaray gibi yeraltı yapacaktım da bunu sen istedin. Etrafını kapatıp altına altın alt ya gelme. Altına vagon koyacağım senin, gelme. Gel gel tamam gel. Benle birlikte gel, tamam mı? Gel. Vagonla Glow Squid kaçırma denemeleri 3 başarısız. Deneme 4 çünkü 4 havalı bir sayı. Bu da başarısız. Oğlum hani bir şey değil, Onlycia bile olsa yakalardı bunu. Tamam abartım, o yakalayamazdı. Aha yakaladım yakaladım. Tamam yakalıyor zaten, ben 100 kere yakaladım da bunu buradan nasıl vagona bindireceğim? Tamam hadi hadi hadi, tam önünden geçecek, ittir ittir. Hadi be, bu hiç bir türlü bir şeye binmiyor mu yoksa? Kendimi Onlycia gibi hissettim şimdi. Glow Squid bizle dalga geçiyor. Şimdi C planına geçiyoruz. Önce sana isim vereceğim. Dostum kafanı bir tarafını çıkart. Senin adın Squid. Kayağa bindiremedik, vagona da bindiremedik. Artık eliminen götüreceğim, eliminen. Şimdi olmasına gerek bile olmayan üstün coğrafya bilgimle evin nerede olduğunu bir hesaplamam gerekirse güneş buradan doğuyorsa demek ki şu tarafa falan gideceğiz herhalde. Bütün shader'larda güneş aynı yerden doğuyor değil mi? Şimdi C planı aynı A planı gibi başlıyor. Bunu bir yüzeye çıkarmamız gerekiyor. Suyun üstüne, okyanusun tepesine, gökyüzünün altına. Şimdi burası birkaç tane yarım saat sürebilir. O yüzden Heimdall bizi yukarı al. Şimdi işimiz sırf amelelik. Buradan ta Bekir amcanın bahçesine kadar böyle yol yapacağız. Şimdi herkes 7. bir şansı hak eder. O yüzden seni tekrar vagona bindirmeyi deneyeceğim. Gel bakalım ahtopat havuzlu şey. Bir daha vagona ahtopat bindirmeye çalışan sizin gibi olsun. Ha, tamam o zaman benim gibi olsun. Biri de abi neden senin mikrofonun çok kaliteli değil demiş. Oğlum sanki benim milyonlarca takipçim var. Aslında böyle sanması normal. Sanki tüm dünya benimmiş gibi konuşup videolara da bu kadar özen gösterince ben olsam ben de ünlü sanardım adamı. Lan bir de Squid biliyor musun? Şaka gibi TikTok'ta bu YouTuber'ın adı ne diyorlar. Allah'ım aklım duracak. Orada hesabımda bir de adım da yazıyor. Şimdi şaka falan yapmıyorum. Hem bu videoyu beğenmiyorsunuz. Kesinlikle beğenmek yok. Bu videoya dislike atıyorsunuz. Ben de bunu ta Bekir amcanın bahçesine kadar götürüyorum şimdi. Oğlum hızlandırma değil lan bu. Ben ışık hızında yapıyorum.
Dostum daha birkaç chunk gidebildik ama seni şimdi gidebildiğim yere kadar götüreceğim. Burayı sonra TNT ile patlatacağım. Böyle elle kırılacak gibi değil. Bir saattir yapıyorum, daha hala gittiğimiz yer gözüküyor. Normalde gözükmemesi lazım. <laughs> Dostum bu kadar kolay olmamalı. Tamam, bu kadar kolay olsun, bu kadar kolay olsun. Gelme, ileri git. Şimdi ahtopat katili olmadan önce eğer geçtiğimiz yerleri şu şekilde kapatırsam ileri gidemez. Yani geri dönemez. Yukarı çıkamazsın oradan değil mi? Hayır, öyle çıkabiliyor mu yukarı? Çocuk şu tarafa gideceksin, şu tarafa. Ulan keşke seni sol elime alıp götürebilsem. Ben eve kadar yolu çektim. Bu yolun ne kadar uzun olduğunu sadece ben bileceğim. Çünkü o kadar uzun yolu yapımını videoya koyamam. Bu videoyu dünyanın en çok dislike alan videosu yapacağız, tamam mı? Videoyu atar atmaz ilk yazıp beğenenler şimdi o yazdıkları ilki silip sonra da videoyu dislike yapsınlar. Oğlum kar yağan yağmur ormanı mı olur? Bu ne kadar kötü bir video. Beğenmeyin bu videoyu. Abi hani sen yolu yapmıştın diyecekseniz evet ben yolu yaptım. Duvar yaptım demedim ki, sadece yolu yaptım. Duvarı şimdi yapıyorum. Ha, ben burayı aydınlatmadım. Burası hep karanlık. Ah, Creeper bile doğmuş. Acaba bu yolu kaldırmayıp tren yoluna dönüştürsem buradan böyle direkt büyük bir ana karaya erişimimiz olur. Ama bilmiyorum ya, burayı böyle bitirdikten <laughs> sonra TNT ile patlatmak da hoşuma gidiyor. Çünkü neredeyse bir sandık sırası 9 stack mi oluyor? Evet, 9 stack'ten fazla barutumuz var. Creeper farmı cayır cayır çalışıyor. Ne kadar mesafe oldu? İkinci şalkır kutusu bitecek. İyi haber, ikinci şalkır kutusu bitti. Ben de bittim. Bu yıl da bitiyor. Yol demedim lan, yıl dedim. Bu yol hiç bitecek gibi duruyor mu? Baksanıza şuna. Oğlum buralara bir yerlere birini Stormbreaker mı bıraktınız? Bu gökkuşağı köprüsü gibi ben gittikçe yol niye ilerliyor? Şimdi bu zaten bitmişti. Bu da önceden bitmişti. Ben bittikten sonra envanterde yer açılsın diye böyle yapmıştım. Bunları koymuştum. Her 2-3 blokta bir böyle kapatarak geldim. Sağ tarafını sonuna kadar kapattım. Sadece sol tarafı açık. Tamam, şimdi ağlamayın. Adaya kadar gidip ne kadar yol geldiğimizi göstereceğim. Bu arada başladığımız yer burası değil. Ben Squid'i buraya kadar getirdim. Bu yolun yarısına yakın bir yerler. Şimdi şuradan köşeyi dönüyoruz. Dönemiyoruz. Durun şöyle bir çıkabilirsem. Valla MLG miyim neyim ya. Bir de şey kitabı yazalım. Adını daha düşünmedim. Güzel bir isim bulmam lazım. Getirdiğimiz hayvanların adını yazacağız. Böyle tüm kainatın el kitabı. Neyse, ben ona güzel bir isim bulurum. Az bir yolumuz kaldı. Az değil, çok fazla da şimdiye kadar yaptığımıza göre az. Yani %80'i ya da %90'ı bitti sayılır ama yine de çok fazla. Bir şalkır taş alacağım yine. Evet, çok fazla. Ha, şuraya bakın, şuraya bakın, şuraya bakın. İskeletler birbirini vurmaya çalışıyor ama sanki böyle sarılıyor gibi şey yapıyor. Tövbe estağfurullah. Onu ne yapıyorsunuz lan? Bu her zaman görebileceğimiz bir şey değil. Ben buradan bir ekran görüntüsü alayım da videonun kapağı yaparım. Evet, şu an videonun kapağı yaptım. Bir dakika. <laughs> Beni vuramıyorlar ya. Çocuğum bu nasıl bir kolsuzluktur? Robin Hood size kan bile veremez. <laughs> 4 dakikadır burada oynuyorlar. Neden 4 dakika oynadılar biliyor musunuz? Çünkü 4 havalı bir sayı. Ha, çok güzel, bak şimdi bunu kıracağım ya. Bunlar suyun altına bir sürü baloncuk çıkararak girecek. Normalde bunları kırınca tak diye yere düşüyor ya, böyle dırınk ediyor. Suyun altına bakın <laughs> sanki füze atmış gibi.
Beşinci ya da dördüncü şalkır kutusu olması lazım. Dördüncü olsun çünkü 4 havalı bir sayı. Oo, bizim köylü, hadi gidiyoruz. İlk başlarda çok sinir bozucuydu ama artık ahtopat anatomisini çözdüm. Hangi hareketleri yapacağını biliyorum. Bakın mesela şimdi buradan suyu alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Sonra alıyorsunuz, bu suyun bittiği yerlere yakın bir daha koyuyorsunuz. Sonra bu bir dalga yapıyor böyle kendine. Suyun son koyduğunuz yerine kadar geliyor. Ben ilk başta bir tane koyuyordum, sonra o suyu alıyordum, böyle uğraşıyordum. Böyle daha kolaymış. Evet, bakın ne kadar kolay. Bu arada bu milyonuncu düşüşüm. Eğer olur da kafanıza taş falan düşer de böyle bir şey yapmak isterseniz sakın şunu yapmayın. Şu seviyeye su koymayın. Yoksa buradan direkt okyanusa atlar da görürsünüz sonra ahtopat kaçırmayı. Yoksa gerizekalı falan değilim. Boşuna böyle 2 blok yüksekliğinde duvar yapmadım. Şimdi bu kendine bir salacak. Şu an antin guntin hareketler yapıyor. Kendini bir dalgayla ta suyun sonuna kadar götürecek. Yani inşallah bugün götürecek. Oğlum Squid giden misin lan? Evet, şu an gaza geldi. Kimse tutmasın küçük enişte. Geri gelme.
Şimdi hemen kanalı beğen, videoya abone ol ve bildirimleri şey yap. Şey yapmasan kapı olursun, biliyorsun değil mi?
Kamera arkasında ve videoyu düzenlerken o kadar eğleniyorum ki. Evet, çok fazla. Bir şey değil, şurayı sabah görseler beni gardiyan farmı yapıyor sanarlar. Böyle daha mı iyi yoksa shader'larla biraz daha oynayalım mı? Şimdi bir kere böyle bakın. Bir kere de böyle bakın. Hemen bak, dikkati dağıttık diye nasıl da dikkat çekmeye çalışıyor. Çocuğum o kadar gitme, gel. Tamam, gelme gelme, git git. Neden gel dedim ki? Çünkü niye demeyeyim? Çünkü niye demeyeyim? Nasıl olsa kanal benim değil mi Squid? İleride bir iskelet doğmuş. Başımıza bela olmadan ben ona bela olayım. Yanlışlıkla Squid'i falan vurursa ben deliririm burada. İyi creeper falan yok. He? Ne? Ne ama nasıl? Ya ben buradaki suyumu kapatmışım ya. Of ya. Şimdi şuraya oturup ağlayasım var. Heimdall. Yorumlara ilk yazmayı, videoya dislike atmayı ve takipten çıkmayı unutmayın. Kapat. Ha bir de bu videoyu beğenmeyin.
Ben Optimus Prime. Dünyanın en çok dislike alan videosunu yapmamız için bu videoyu beğenmeyin.